Mirol, sen hakikaten hiçbir şeyden korkmaz mısın?
Senden korktuğumu söylesem ne kadar mutlu olursun, değil mi?
<laughs>
Her zaman korktuğum bir sürü şey vardır. Ama bunları sayıp döksem bile senin işine yaramaz.
Say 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 say.
Mesela güzel insanları kırmaktan ödüm kopar.
Buna korku denmez ki.
Kadınlardan korkarım.
Kim korkmaz ki? Geç.
Karanlık adamlarla ilişki kurmaktan korkarım.
Ya bırak. Ölümden korkmaz mısın? Ölümden.
Borçlu ölmekten korkarım.